Abi Serhat net hak etti arkadaşlar. Bakın.
Hak etti. Kral adam.
Bakın. Barbaros'u da gerçekten çok severdim. Gerçekten çok, hala çok seviyorum kendisini. O da çok iyi performans sergiledi. Ama zaten imza tabağında Barbaros çok büyük sıçtı yani. Büyük sıçtı abi. Resmen yaptığı bütün şeyleri öyle koymuş tabağa bırakmış ya. Rengi mengi böyle
Bir garip, bir değişik.
kötüydü yani, bir garipti. Baba. Abi Serhat bir de bir konuşma yaptı falan sonunda inanılmaz ya. Beraber kaldırmaları Barbaros'la falan kupayı. Tüyler diken de o sırada böyle tavuk götüydü tüylerim. İnanılmazdı gerçekten. Yani rekabet de çok iyiydi aralarındaki. Harbiden iki şampiyon oldu. İkisi de ben onları şeyde falan bekliyorum mesela. Netflix'teki Table, e, Final Table diye bir program var. Orada iki tane şefler katılıyor böyle. O programa mesela belki katılabilirler yani Türkiye'den. Çünkü Türkiye'den her ülkeden var. Türkiye yok anasını satayım. Türkiye'de de bu kadar iyi şefler varken Serhat'ın sanat eseriydi. Sonuna kadar hak etti. Evet evet gerçekten sonuna ya
Son gerçekten.
başından sonuna kadar programın harbiden çok çok güzel yemekler yaptı. Çok güzel e, süslemeler vesaire yaptı. Teknikleri efsaneydi yani. Ben başından sonuna kadar izledim. Bu arada harbiden MasterChef programını da e, bu sezon şaha kaldırdı. Yani bu isimler, içerideki yarışmacılar. Seçtikleri yarışmacıların e, çok kalifiye insanlardı yani. Ben bu seneki MasterChef'i çok beğendim. Gerek e, formatı böyle ufak bir sıkıntı vardı. Fa- Furkan'ın elendiği dönemdeki format bence kötüydü. Direkt üçlü elemeye kalınması, oradan birinin gitmesi. Mesela Furkan çok başarılı bir yarışmacıydı. Çok daha e, önü açıktı ama erken elendi o yüzden. Ama genel olarak ben çok beğendim yani. Son zamanlarda izlediğim en iyi e, yarışma programlarından biriydi. Ya şu şey çok hoşuma gidiyor. Tamamen pure yeteneğiyle kazanan kazanıyor. Yani şey değil, şans faktörü o kadar çok yok bence. Fokus, iyi fokus, e, el becerisi, lezzeti. Onlar çok önemli oldu yani. Seneye All Star var. Hadi. De All Star da ha, kazanan üç şef artı All Star nasıl olacak ya? Zamanı yöneten kazanıyor. Aynen aynen. Onu da Serhat çok iyi yaptığı için ez bir şekilde kazandı ha.
You know it's an eye for eye. I didn't wanna walk, didn't wanna walk the plank. No, but then Mariona, then Mariona, it came like the thunder. I was on my way to going under. Swimming in the pain, yeah, I was covered in a tidal wave, in a tidal.